Hayat zor ama bu ara yorgunum. Unutmak zor gelir. Hala durgunum. Yanımda sahte dostlar, benim ise kuşkulu. Menfaat peşindeler, sizin tavanuçkuru. Belimde emanet olmaz, beynimde cephane dolu. Hep annem derdi bana, oğlum artık durul. Benim akıllanacağım yoktu, bundan böyle oldum. Toz pembe değil hayat, kapkara hayaller dolu. Görsüm sıkıntılı değil ciğer hırıltılı, parıltılı kalbim ve de pırıl pırıl bir fısıltı. Umurumda değil artık ne para ne şöhret. İlaçlar yaptı bana bu denli çarpıntı. Kafam kırıktı, deli oldum iyice lan. Düşünmekten bıktım ben, çekmem lazım bir ayar. Sonunda belki arafta konuşmak zorunda. O hallerimden uzağım artık, sorun oldu kazanmak. Benim için yapma, benim için kazan. Yok öyle yan yatmak, kalk yolumuza devam. Hayaller idam aldı, buna ne demeli paşam filo. Gene aynı sözler, bu şekilde yola devam. Major depresyon hala bir yerimde. Bedenim ne olur bilmem ama ruhum en dipte. Küs kaldım size. Nedeni kırmızı reçete. Bundan böyle yolu yok. Gezerim köşe köşe. Bakışlar anlatır geçmişi ve geleceği. Döneceğin günü beklerim ben içip içip. Sen hiç tokat yedin mi bu lanet hayattan? Ağzınızda bir laf. Hepimiz delirdik mi? Gönül koyar bana, geceleri kaybolur ve sonra çıkar ortaya, der ki sucu sorundur. Uyumak mı? O da bazen yorgun olur, gözlerimin kanlılığı stresten de oğlum. Geride kalanlar gidenlere yazarlar. Dönüş alamaz hiçbiri, kabristandan selamlar. Haramlar halamlar, umutların yarında. Dünlerinde kaldı bak en güzel anılar. Koş bakalım çocuk, hedeflerine ulaş. Zorlukların çoktur, en kolayı uğraş. Olma hiçbirine yem, olma hiç kimseye sırdaş. Bak mutlu olacağım bu sefer, huzura doğru yaklaş. Floki, Major Depresyon. A.